Hepinize merhabalar arkadaşlar. Elektronik İkili kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Android telefonlarda PUBG Mobile'da ekranın nasıl tablet görünümüne geçeceğini anlatacağım. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olursanız, bir de videolarıma like atarsanız sevinirim. Hemen videoya geçiyoruz. İlk önce oyunu açalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Buradan grafik ayarlarından yapılabildiğini söylüyorlar. Standart dışı ekranlar olan yerde buradan düşürüp arttırarak falan yapabiliyorlarmış diye biliyorum ama ben denedim, olmuyor arkadaşlar. Çentikli ekran olduğu için bunu mevcuta, yani şu sıfır kısmına getirdiğimiz zaman telefon şey oluyor, durmadan kasmaya başlıyor. Size tavsiye etmiyorum bu yüzden. Benim çözümüm çok daha basit. Buradan hemen bu eski menüleri açabilmek için olan yeri kaydırıyorum. Kaydırdıktan sonra biraz bekleyelim. Evet arkadaşlar, mesela şunu kapatalım. Bu ikisi kalsın. YouTube ve oyun. Oyunun simgesine tıklayıp bölünmüş ekran görünümünde aç diyorum. Onun ardından buradan da YouTube açıyorum. YouTube'un ekranını açılsın bir saniye. Evet arkadaşlar, YouTube kanalım burada. Burada oyun, sağ kısımda oyun, sol kısımda ise YouTube var. Şimdi arkadaşlar oyun üzerine tıkladım. Şöyle mavi çubuktan, kenardaki mavi çubuktan kaydırıyorum. Tamam, yaptım. Böyle ekranı genişletip küçültebiliyorsunuz. Şu an en genişinde mesela. Ben bunu daraltmak istiyorum. Biraz daha şöyle mesela kısaltabilirsem tabii. Mesela biraz daha büyük yapalım. Çok küçük oldu. Tam boyutundayız şu an arkadaşlar. İsterseniz böyle oynayabilirsiniz. Bakın tam tablet ekranı gibi oldu. Hatta hemen bir maç gireyim, göstereyim size olan her şeyi. Bunu da şuraya çekelim. İsterseniz böyle oynayın. İsterseniz az sonra bir şey daha göstereceğim. O şekilde oynayın. O şekilde ekran daha geniş oluyor. Ama görüntü kalitesi falan çok aşırı kötü oluyor arkadaşlar. Bunu yapmanızı zaten önermiyorum.
Oyuna giriş yapmış bulunmaktayız. Tam ekran tablet görünümü arkadaşlar. Bakın. Normal telefonda şu alttaki UMP'nin üst tarafına doğru gözükmez arkadaşlar alt tarafı. Ama tabletlerde ayak falan tamamen gözüküyor. Ekran iPad ekranı gibi oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Hemen bir iki kişi vurayım. Şeye geçeceğim. Bir sonrakine. İkinciyi vuramadım. Çünkü telefon aşırı fazla kasıyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Tamam, vurdum. Hemen şurada kenar köşeye bir yere geçip göstereyim size. Neyse, vurdular. Arkadaşlar şimdi oyun ekranındayız ya. Şuraya geçiyorum. Maviyi sona kadar çekiyorum. Maviyi sona kadar çektim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama çok kasıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam genişliğine vardı. Oğlum herkes de bu yere yatma sevdası ne ya? Herkes yere uzanıyor. Arkadaşlar böyle biraz da oyununuz çok daha iyi oluyor. Öbüründe oynamaya çalıştığınızda daha zor oluyor ama tam tablet ekranı gibi oluyor. Bu çok genişledi. AVM'si varmış. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.